Olsun olsun olsun. Ho ho ho, dur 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 lütfen dur lütfen dur lütfen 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 ya. Eksi yirmi. Gençler size gösteremedim. Tekrar oynuyorum. Size göstermem lazım. Yine aynı yerde doğduk. Yine aynı şey başımıza gelmesin. Hayır cin. Bak seni yenebilirim ama sana saldırmak istemiyorum kardeşim. Dark Lord. Dark Lord. Dark Dark Dark. Niye, niye sıkmıyor benim Squeak'ım? He, bozulmuş benim Squeak'ım. Ya benim Squeak'ım bozulmuş. Squeak. İsmi de hiç güzel değil ya. Squeak. Lan bu ne işe yarıyor? Oha! Ama oha! Yuh be! Yuh be! Oy Jackie ilk defa. Hadi be, yetişmedi. Aha öldürdü Colette, ben gider alırım. Aa, öbür Colette aldı. Squeak. Şöyle atayım bombardıman. Şöyle sana bir tane daha atarım. Ya Squeak donmasana. Köpek sümüğünden yapılmış Squeak. Üzüldüm. Üzülme be Squeak. Ya Rabbi. Allah'ım bunları başımdan götür. Hayır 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 hayır. Squeak'ı öldüremezsin. Squeak'ı öldüremezsin. Squeak'ı öldür. Adam ne sağ sol yaptı ya. Gençler. Bu videodan bir bakalım, başka kalmadıysa videodan bu kadar. Ve yüksek ihtimal kalmadı gençler. Bu videodan bu kadar olsun. Ve neyle kapatsak? <coughs> Tamam, El Primo ile kapatalım. Gençler videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz kanala abone olacaksınız ve videoyu beğeneceksiniz. Şuradan I D'mi de göstereyim. Arkadaşlık isteği atanların hepsininkini kabul edeceğim. Lütfen kanala abone olun. Bildirimleri açın. Videoyu beğenin. Şuradan sizin için kutuda açalım. Ve yani abone olun, videoyu beğenin, yorum yapın artık. Ve bunun ikinci bölümü gelsin mi? Şöyle yapalım. Gelmesini istiyorsanız yorumlara gelsin yazın. Ama biz ne yapacağız biliyor musunuz? Kimse de olmayan Squeak. Şöyle bakalım herkes Squeak mı yapmış? Yok, farklı farklı. Tamam gençler, videodan bu kadar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Yani bölmeyeyim, kırpmayayım buraları. Görüşmek üzere. Bay bay.